Burası mı?
Aha.
Hadi bakalım. Bizim pamuk deposunda ne işimiz var dayı?
Yorgan yaptıracağım da Kamil. Malum kış kapıda. Düşünsene böyle eski usul birer kişilik sırımlı böyle. Senden azıcık pamuk da çırparız. Olmaz mı Kamil ha?
Ne anlatıyorsun dayı ya?
Vay, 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 vay. Orhan'ıma bak. Oturmuş serpiştirme kahvaltı yapıyor ama dayısına da haber vermiyor.
Ne oluyor lan? Ne işin var senin burada?
Korkma Orhan. Yok bir şey. Yoldan geçiyorduk biz yeğenimle, yeğenim. Dedik bir uğrayalım, bir merhaba diyelim, bir selam verelim dedik. Öyle değil mi yeğenim?
Sen öyle diyorsan öyledir dayı.
Kes goy goyu sarıdayı. Neye geldin sen onu söyle.
Sen benim neden geldiğimi gayet iyi biliyorsun Orhan. Uğraştırma beni, yorma. Bak sonra böyle aniden birdenbire içimden bir öfke çıkıverecek. Ben de engel olamayacağım ona. Şimdi söyle Orhan. Beyaz nerede söyle, sonra oturur yumurtalı sucuğuna ekmeğe banarsın.
Dayı, sen ne beyazından bahsedin? Hani kötü bir iş yoktu bu işte.
Kamil dur şimdi, Kamilliğin sırası değil. Hadi söyle Orhan. Beyaz nerede?
Senin beyaz kanatlanıp bize geliyse biz ne yapalım sarıdayı? Ayrıca sen canına musadın ya. Bir adamla mekan basmaya gelmişsin.
Ya kes lan! Kanatsız atmaca! Çabuk söyle! Nerede beyaz?
Eceli gelen köpek cami duvarına işermiş diye boşuna dememişler. Ne duruyorsunuz lan? Bitirin işlerini.
Dayı! Ulan ben sizi. Gelin lan buraya.
Sık Kamil! Bırakma peslerini! Tepikle! Kamil! Sık sık! Pesini de git Kamil! Vur bir teke! Vur bir teke! Kafayı da çak! Aslanım Kamil! Vur bir teke daha! Yürü Kamil! Ha! Vay arkadaş! Vay arkadaş! <laughs> Koy Kamil'e bak Kamil'e! Aslanım benim!
Bırakın beni ne olur. Vereceğim tamam. Ne isterseniz vereceğim.
İyi mi oldu Orhan? Aferin. Kamil bastı ümüğüne. He? Oysa uzlaşı ne kadar iyi bir şey değil mi Orhan? Söyle şimdi. Beyaz nerede?
Arkada dayı. Vallahi arkada. Hemen şurada.
He? Aferin. Aferin Orhan. <laughs>
Ne beyazı bu dayı ya? Beyaz beyaz. Ne bu beyaz dayı?